Bahar seni çok seviyorum. Bunu sen de biliyorsun. Dahası seni sevmeyi de seviyorum. Sonsuza kadar mutlu olur muyuz? Bunun sözünü veremem. Zaten iki aşığın tek derdi mutlu olmak olmamalı. Seninle mutsuz olmayı bile severim yani. Tek isteğim yanımda olman.
Kaybolan solup gidişlerin, canım sevgilim, artık ölmeyelim.
Aynı şekilde ben de senin yanında olmak istiyorum. Yani diyeceğim şu. Benimle evlenir misin?
Evet.
Boşluğun dibinde yalnızım, biraz kararsızım, kendinden utanır mısın?
Wow. Beğendin mi?
Yani işte.
Sonum belki en başımdır, yollar karışmıştır, ben olmadan kaçamaz mısın?
Yoksa biraz daha abartılı bir şey mi istersin? Sen her zamanki gibi çok güzelsin.
Düşerdim yamaçlarından, sapsarı
Komutanım, nikah memuru hazır.
Tamam geliyoruz. Nasıl olmuşum?
saçlarından,
Müthişsiniz komutanım.
Ben nasıl olmuşum?
İkiniz de müthiş.
avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar.
Bana davetiye göndermedin, bozuldum. Allah bir yastıkta kocatsın inşallah.
Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından, avuçlarından. Yine de kalkar severdim, gülüşün özeldi, beni kendinden kurtar.
Bahar! Bahar! Bahar!
Aynalar korkumu yansıtır, titriyor dizlerim, gerçeğim sanrıdır.
Bahar! Bahar dayan! Bahar dayan Bahar! Bahar dayan! Bir tanem dayan! Bahar sık dişini. Bu sefer olmaz. Seni kaybetmeyeceğim, tamam mı?
Sana şunu söylemiş miydim?
Gözlerin gizliyor zihnini, o son sözlerini, kararmış kalbini.
Ben bu sonları hiç sevmem.
Sakın ola şehit ardından keşke demeyesin.
Yüzleşmem gereken doğrular, savaşım kendim ve birkaç satırla.
Keşke ben ölseydim.
Suçluyum bahar gözlerine, yağmur yağmışsa artık huzursuzsa.
Evlendik sonra öldü. Hikayenin sonu.
Düşerdim
Ben kendimden nefret ediyorum. Ben aynaya bakamıyorum. Her yerde Bahar'ı görüyorum. Yaşamanın bu kadar pişmanlık vereceğini asla düşünmezdim. Bahar'ın öldüğü gün vardı ya. Evet. İşte o gün ben gerçekten öldüm avcı.
kalkar severdim, özeldi, beni kendinden kurtar.
Sana şunu söylemiş miydim? Ben bu sonları hiç sevmem. Sonsuza dek mutlu olmanın bir formülü yok.
Varsa da bilmiyorum. Ama söz veriyorum öğreneceğim.
Avuçlarında
Bütün acıları dindireceğim. En çok da kendiminkileri.
kalkar severdim, Özeldi, beni kendinden kurtar.
Hoş geldin.
Seni çok özledim.
Ben de.